Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Bu videomuz Mahmut Efendi Cemaati ve Masum Efendi'nin İsmail Ağa Vakfı'nın yapmış olduğu açıklamalarına bir cevaptır. Öncelikle Efendi Hazretlerimizin kıymetli evladı Ahmet Hocamız. Her zaman olduğu gibi sizleri ve Efendi Hazretlerimizin ailesini, tüm aile fertlerini sonsuz sevgi, saygı ve hürmetle baş tacı ediyoruz. Bugüne kadar nasıl sevdiysek, saydıysak, nasıl baş tacı ettiysek, kıyamet sabahına kadar da Efendi Hazretlerimizin tüm aile fertlerini sonsuz sevgiyle, hürmetle baş tacı etmeye devam edeceğiz. Ancak hocamız böyle bir videoya özellikle sizin mecbur bırakılmanızdan dolayı son derece üzüldü ve kırıldı. Bu videoda söylenenler yaklaşık 30 yıldır cemaatin duyduğu, bildiği ve konuştuğu konulardır. Bir yemeğin 30 yıl boyunca her gün ısıtılıp yendiğini düşünün. Artık bu zamanla bir mide bulantısı haline almıştır. Söylenen şeyleri cemaat ilk defa duymuyor. Isıtılıp ısıtılıp cemaatin önüne serilen aynı konular tekrar tekrar devam ediyor. Ve bu konudan dolayı da tüm Efendi Hazretlerimizin camiası rahatsız ve artık bu konuya olan nefretlerini ve kinlerini kusmaya başladı. Ama kıymetli Ahmet Hocam, sizden özellikle rica ve istirham ediyoruz ki bu konuşmaların önünde siz olmayın. Bu nefrete ve kusmaya siz vesile olmayın. Efendi Hazretlerimizin kıymetli ailesi böyle çirkin olaylara asla sebep vesile olmasın. Bırakın bu konuşmaları, gerçekten bu videonun arkasında olan Sİ ve eşrafı konuşsun. Bırakın bu videoları, gerçekten bütün bu çirkinlikleri tezgahlayan ve planlayan Sİ ve adamları yapsın. Kıymetli hocam, siz çekilin, gerçekten bu cemaati bölmeye çalışan Sİ ve adamları bu videoları çeksin. Bizler Mahmut Efendi cemaati ve camiası olarak bugüne kadar olduğu gibi özellikle Efendi Hazretlerimizin kıymetli ailesine karşı olan sevgimiz ve saygımız sonsuz olarak devam edecektir. Her zaman baş tacı bildik ve baş tacı etmeye de devam edeceğiz. Ancak Sİ ve adamlarının da bu çirkin emellerine kıymetli Efendi Hazretlerimizin kıymetli aile fertlerini de sebep olarak göstermesini asla kabul edemeyiz. Ve özellikle Ahmet Hocam, sizden bu konuda geri çekilmenizi istirham ediyoruz. Selam ve dua ile.